Biz düğün düğün diyoruz, kız babasıyla uğraşıyormuş meğer.
Ya o değil de boşuna günahını aldım ben çocuğun. Yardıma gelmedi diye.
Abi senin sevabın çok, o sayılamaz da.
Hala çözülmemiş bir kayıp vakamız daha var ha.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Efe'nin düğünü için gelmiştik.
Ha tamam.
Bu müzisyenlere bak, ne davul var ne zurna var.
Yanlış mı geldik?
Aa yok yok kardeşim gel. Size şurayı ayarladık.
Hoş geldiniz.
Buraya kurulabilirsiniz.
Merhaba.
Çay kahve içer misiniz?
Olur.
Uyduruk müzisyenleri geldi, hala kendisi yok.
Ya aman Kartal. Ha senin misafirlerin geldi bak.
Hoş geldin Mesut.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Kamil oğlum hoş geldin.
Hacım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle gel. Gel abi. Kesin çıkacak.
Ya deme öyle oğlum.
Yemin ediyorum son dakika düğünü patlatacak.
Kartal.
Üzecek kızı.
Ya tövbe de.
Tövbe. Tövbe ama öyle olacak.
Abla bak çok güzel oldun.
Leyla'cığım, yüzün gülsün biraz. Gerçekten her şey çok güzel oldu.
Hı hı. Bak anneannem bizi bile düşünmüş.
<laughs> Ay sorma. Ölsem benim için bu elbiseyi seçeceğine inanmazdım.
Gelmedi hala.
Ulan nikah vakti geldi ama.
Bahar, Leyla.
Dayım.
Evet, dayım.
Gelmedi ya çıkışına. Bir de tabii izinsiz evlendi. Ondan kızgın. Gerçi senin kocan nikahına geldi. Bu affetmesi için bir sebep olabilir.
Kapının önündeyim Bahar. Kızım az bak misafirler falan geldi. Kaldım böyle bak.
Bak sana diyor, hadi git aç.
Aa, olur mu öyle şey Halideciğim? Misafirleri senin karşılaman lazım, hadi.
Ama yani...
Halide. Bak gelinlik üstümde, ortada damat yok. Vallahi sizin dramanızı çekemem ha. Git bak neyse ne konuşun halledin. Haydi Halide haydi.
Tamam.
Ulan Mesut canım çok sıkın, herif ortada yok. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Ya gelir birazdan.
Ha. Kaymak.
Dede geldi. Birader, damadın annesi geldi, sen ilgileniver. Şimdi oğlum nerede diye sorup durur.
Dayım.
Eğlen gözü.
Ben çok özür dilerim.
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh. Tamam kız, ağlama artık.
Ama sen ne ağlıyorsun?
Ben ne ağlayacağım ya hiç. Nasıl özledim seni.
Seni çok özledim.
Ay canım benim. Ya insan bir aramaz mı, bir ses etmez mi, sesini duyurmaz mı bana?
Allah kahretsin.
Tamam kızım, Allah Allah. Kızma kendine artık.
Yok dayı ben onu demiyorum. Bak.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ne yapacağız? Damat yok değil mi hala meydanda?
Yok Allah'ın cezası.
Ben ne diyeceğim ablama?
Bir şey deme. Oyala sen ablanı azıcık daha.
Ay, tamam.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kartal Çaka, gelinin abisi.
Hay. Memnun oldum. Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol, sağ ol.
Leyla, lütfen biraz sakin ol, lütfen.
Açmıyor. Açmıyor, yine açmıyor. Delireceğim.
Ay sen bunları bilmiyor musun? Bunlar birbirinin aynı. Benimki de nikah son anda yetişti. Gelecek, merak etme.
Ne oldu? Geldi mi?
Geldi. Gelmedi yani.
Kız kim geldi, kim gelmedi?
Kimse.
Halide.
Nikah memuru.
Ah. Ah. Geberteceğim ben bunu. Vallahi geberteceğim. Ölüm benim elimden olacak. Düğün günü cenaze çıkacak bu evden, görürsünüz.
Şerefsiz.
Ne oldu? Haber yok mu hala?
Yok. Hani gelir diyordun ya. Hani bir sorun olmaz Kartal, sakin ol diyordun ya.
Doğru demişim.
Vallahi geldi. Geldi.
Ya abla dur.
Ya dur. Bırakın Allah aşkına, çıkaracağım ben şunları.
Ya hayır abla dur yapma ya.
Lütfen bozulsun.
Ne oluyor kız?
Abi alır mısın şunları başımdan?
Niye?
Ne olacak, çıkaracağım bunları.
Niye?
Niye mi? Gidip öldüreceğim o Efe'yi çünkü.
Kendisi burada, ona söylersin.
Geldi. Ha? İyi gelsin, ben onun bir kafasını kırayım da gör.
Kız, kız! Bana bak. Kızım! Kızım! Kız!
Ben bir taraf, sen bir tarafta döndü bu dünya. Ben bir merak, sen neyi saklarsın sustuğunda? Ben bir yürek, sen sarı sevdasın, ben sana söylemem, sen beni anlarsın. Ben yazarak her şeyi anlattım, attım içimden. Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim. Dünya yandıysa yansın, bana yaptığından utansın.
Biliyorum affetmeyeceksin beni.
Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim.
Hiç değilse ben bugün için kalsam,
Dünya yandıysa yansın, bize yaptığından utansın.
nikahını görsem, hiç ses etmem. <laughs> Bir köşede otursam,
La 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 la
İstersen yanına da gelmem.
la la la.
Sonra da giderim. <laughs>
Ben bir şehir, sen bir sokak, çıkmaz yollar içinde. Ben bir kömür, sen bir duman, tütmez yıllar içinde. Ben bir kahır, sen bir roman, bitmez yazmadım ben daha o son cümleyi. Ben bir ömür beklerim, istersen vazgeçmem senden. Leyla, kendin gel bana.
Hoş geldin baba.
Leyla, çıkmaz bir yola girmişim. Dünya yandıysa yansın, bana yaptığından utansın.
Öpeyim baba.
Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim. Dünya yandıysa yansın, bize yaptığından utansın.
Ben bir taraf, sen bir tarafta döndü bu dünya.
Ha. Vay benim koçum be. Aa.
Ben bir merak, sen neyi saklarsın sustuğunda.
Ay.
Ben bir yürek, sen sarı sevdasın, ben sana söylemem. Sen beni anlarsın, ben yazarak her şeyi anlattım, attım içimden. Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim.
<clears throat>
Dünya yandıysa yansın, bana yaptığından utansın.
Tamam. Tamam şöyle yapalım. Hadi bakalım artık.
Leyla, kendin gel bana.
Geç bakalım. Baba, Ruşen abi.
Leyla, çıkmaz bir yola girmişim.
Gel baba. Hadi oğlum başkaları da evlenecek.
Dünya yandıysa yansın, bize yaptığından utansın.
Oktay kızı Leyla Çaka, Adnanoğlu Efe Tekin'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
La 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 la. La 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 la
Evet.
Adnanoğlu Efe Tekin, Oktay kızı Leyla Çaka'yı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
la. Ben bir şehir, sen bir sokak, çıkmaz yollar içinde.
Evet.
Ben bir kömür, sen bir duman, tütmez yıllar içinde. Ben bir kahır, sen bir roman, bitmez yazmadım ben daha o son
Sayın şahitler, siz de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
cümleyi. Ben bir ömür beklerim, istersen vazgeçmem senden. Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim. Dünya yandıysa yansın, bana yaptığından utansın. Leyla, kendin gel bana. Leyla, çıkmaz bir yola girmişim. Dünya yandıysa yansın, bize yaptığından utansın.
Ben de sizi karı koca olarak ilan ediyorum.
Dünya yandıysa yansın,
Buyurun.
bize yaptığından utansın.